Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 12'nin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz EBA'nın 3. denemesinden oluşmaktadır. Arkadaşlar, EBA ile ilgili denemeleri çözmeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı zaten yazıyorsunuz. İlk denemeler olduğu için anlam bilgisi biraz fazlaydı. Bu denemede anlam bilgisi bir önceki denemeye göre biraz az arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, yorumlarınızı yine eklersiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Küçük bir duyurum da olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın akşam, yarın gece saat 11'de yani 23.00'da Edebiyat Bilgi Yarışması 1'in canlı yayını yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir yarışma olacak o? Genellikle klasik ağırlıklı sorulardan oluşacak. Sınavda çıkma ihtimali olan konuları içerecek. Genellikle şunu tecrübe ettik. Bu tür sorularımdan illaki sınavda 4-5 tane soru geliyor. Bu bilgi yarışmalarından belki de bazen daha fazla gelebiliyor. Bilgi yarışmalarından 4-5 soru gelse, denemelerden 8-10 soru tutsa gelse, birkaç tanesi zaten anlam bilgisi, şiir bilgisi. Sorular size hiç yabancı gelmez. Umarım öyle bir tecrübemiz olmuştur arkadaşlar. Geçmiş zamanlarda benzer soruların birebir çıktığını gördüm. Yarışma sorularımdan benzer şekilde sınavda çıkan yarışma sorular oldu arkadaşlar. Yine onun duyurusunu yaparım. Şu anki planlamama göre yarın, yani cumartesi saat 23.00'da, evet 23.00'da bilgi yarışmasını canlı olarak yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci sorumuz anlam bilgisi sorusu. Hangisine ulaşılabilir diyor. Hangisine ulaşılabilir? Bakalım ilk cümleyi bir anlayalım. İnsanlar bilinen ilk öykülerinden bu yana güzelliğe tutkun ve eğilimi olmuşlardır. Güzellik. İnsanlar ortadan bakıyorum. Güzelliği sevmek ve ondan etkilenmekle kalmamışlar. Güzelliği ve sevgiyi anlamaya da çalışmışlar. Şimdi etkilenmek ve anlamak beraber. Son kısma bakalım. Bu nedenle yüzyıllardan beri hayata ve ölüme dahil olan temaların yanında güzellik ve sevgi konularını da düşünmüşler. Arkadaşlar beraber ele alıyorlar. Güzelliği, sevgiyi birlikte ele almışlar. Ne zamandan beri? İlk öykülerden beri. İlk öykülerden beri. Bakalım asıl anlatılan ya da ulaşılmak istenen ne olabilir? Düşünce tarihinde güzellik ve sevgi konusunda çeşitli yaklaşımlar yani var ama tam emin olamıyoruz. Her sevgi bir güzelliğin sevgisidir. Her güzellik de sevginin güzelliği çok felsefi olmuş. Zorlama bir yorum olur. İnsanoğlu eskiden beri, ilk öykülerden beri arkadaşlar güzelliğe karşı hep bir meyli olmuştur. Bir C şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuz boşluk doldurma sorusu. Düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir diyor. Şimdi bu tür sorularda şöyle bir teknik öneriyorum. Önceki ve sonraki cümleler çok önemli. Mesela bu değişime bağlı olarak, o zaman değişimden söz etmesi lazım. Nerede var değişim? Kelimeleri değiştirmekten geçer. Arkadaşlar direkt gitti zaten. Hiç uzatmayalım. Anlam bilgisiyle sizi çok yormayayım ben. Evet, direkt çıktı. İki alanı dedik. Üçüncü sorumuz hangisi söylenemez? 11'i saydınız. 2, 4, 6, 8, 10, 11 gitti. Redif ve uyaktan yararlanılmıştır. Yat amam, kat amam, at amam. Amamlar redif, atlar kafiye, dolayısıyla yararlanılmış. Düz uyak, yat, kat, at, düz uyak, hepsi A, A biçiminde. Edebi sanatlara yer verilmiş mi? Akşam olur ben yerime yatamam, eski derde yenisine katamam, silkinip de gam yükünü atamam. Yani gam yükü, gamı bir yüke benzetmek, bir başka şeyi silkinerek üstüne atmak gibi bir şey değildir gam. Dolayısıyla söz sanatları da var. Ara yerde ölüm olduktan geri. Ara yer, arada ölüm, işte ölüm korkusu vesaire. Şimdi nazım biçimine göre ağıt diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada ölen birinin arkasından bir şeyler söylemiyor. Ölüm bir arada mani olabilir diyor. Aşkı anlatıyor. Ya da yaşam karşısında akşam olur ben yerime yatamam. Yaşam karşısında sorgulama, düşünme, dertlenme var. Burada birisi ölmüş de arkasından bir ağıt yakılmış değil. Ölüm kelimesi orada çeldirici bir kelime olarak durmuş. Umarım düşmemişsinizdir bu hataya. Dördüncü sorumuz. Bu beyitteki edebi sanat hangisi? Ne diyor beytimiz? Soru yoluyla bir de. Evet, soru yolu arkadaşlar, yani şimdi bunu hiç vermeseydi ne olur zaten, soru yoluyla değil, biz direkt istifham derdik. Diş midir? Midir? Gonca içre jale ya dürre aden, çeşme-i hurşitte ya encumi rahşan mıdır? Soru soruyor. Evet, soru. Dolayısıyla istifham sanatı. Geçiyoruz. Beşinci sorumuz. Ne diyor sorumuzda? Yine boşluk var. Hangisi getirilmelidir sırasıyla? Neyi anlatıyor? İnsanın çok sevdiği bir yakınının veya devlet büyüğünün ardından duyduğu üzüntüyü ifade ettiği yegane sanat şiir. Yani ölüm. Ölümü anlatıyor. Eski Türk şiirinde ne deniyor ölüme? Sagu. Sonrasında ne deniyor? Ağıt. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Sagu buraya gelecek. Ağıt nereye gelecek? Buraya gelecek. Cevabımız D şıkkı. Evet, ölüm şiiri.
Altıncı sorumuz, bakalım ne diyor? Bazı özellikler verilen eser hangisi? 11. yüzyıl ilk manzum siyasetname mesnevi biçiminde arkadaşlar Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig, Saadet, Mutluluk veren Bilgi eserimiz. Ve 6 Denizli. 6 Bursa. Evet, geçiyoruz. 7. sorumuz. Sözü edilen nazım biçimi hangisi? Ne diyor? Birinci, ikinci ve dördüncü dizeler kendi arasında kafiyeli. Tamam. Böylece söyleyici söylemek istedikleri için kendisine serbest bir alan bulmuş. Zaten ilk iki dizede hazırlık, yani doldurma mısrağı diyoruz arkadaşlar. Asıl söylenmek istenen son iki dizede o da mani oluyor arkadaşlar. Yani yedili dememiş ama ilk iki dize doldurma, son iki dize asıl anlatılmak istenen. Şu da çok önemli. Maninin kafiye örgüsü A, A, X, A. Başka yerde karşınıza çıkar. Bunu mutlaka biliniz. Maninin kafiye örgüsü A, A, X, A'dır. Mani tipi kafiye dendiğinde bu akla gelecek. Sekizinci sorumuz. Tekke edebiyatı ile ilgili olarak hangileri yoktur? Tamam. Bir paragraf şeklinde, yani buna edebiyat sorusu da diyebilirsiniz ama bir anlam sorusu. Zaten son yıllarda ÖSYM edebiyatla anlamı birleştirmişti. Bakalım şıklarda muhteva, dil ve anlatım, nazım biçimleri ortaya çıkışı. Hangileri yoktur demiş. Tekke şairleri eserlerinde düşüncelerini ve vahdeti vücut anlayışı çerçevesinde anlatmış düşüncelerini. Düşünce var, vahdeti vücut, vücudun tekliği, birliği, yaratılış, tevhid, peygamberler, tarikat. Muhteva içerik demek arkadaşlar, var. Sonra şöyle hızlıca taradığımda şunu gördüm. Mecaz, alegori, sembolik ifadeler. O zaman bu da anlatıma giriyor arkadaşlar. Şöyle yapalım, hiç uzatmayalım. Bir var eledik. İki, bakalım başka ne var? Üçü eledik. Arkadaşlar ne kaldı geriye? 8 Denizli. Evet. Yani zaman kazanmak istiyorsanız bu tarz tekniği deneyebilirsiniz. Dokuzuncu sorumuz, nazım biçimi hangisi olabilir? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim ben burada. Büyük ihtimalle çoğunluğunuz bu soruyu yanlış yapacaksınız.
Şimdi düz mantık çözüyorum. Bakın. Eyledün A, eyledün A, halas X, eyledün A. Düz mantık. Bir öğrenci gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Aklınıza ne geliyor? İlk etapta kıta ikilikti, gazel ikilikti, murabba dörtlük, şarkı, rubai. Şimdi rubai böyle kafiyeleniyor. Rubai diyecek gibi oluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya bu soruda bir teknik hata var. Niçin biliyor musunuz? Çünkü bu soru baktım bana normal gelmedi. Dolayısıyla yoğunlaştım. Şöyle bir şey. Arkadaşlar şunun ayrı olması lazım. Bu soru beni biraz uğraştırdı. Nevizade Atayi'nin bir gazeli. Gazel arkadaşlar. Ve bir güzel kardeşim, şimdi bu gazel böyle dörtlük şeklinde verilir mi yani? Şunu aşağıya alman lazım. Bu yukarıda, bu aşağıda. Arada bir boşluk olması lazım. Cevabı gazel. Tamam. Ama bu şekilde dörtlük gibi verilmesi yanlış. Teknik bir hata olmuştur. Bir tahsih hatası, redakte hatası diyelim biz buna. Gözden kaçmış. Bunu sınavda çıksa bu şekilde bu itiraz edilir. Niye? Dörtlük vermişsin sen karşında. Gazel dörtlük değil ki. Bu rubai değil zaten. Bu şiirin şairi Nevzade Atayi'dir. Onun bir gazelidir ve beyitler halinde yazılması lazımdı. İlki matla beyti, giriş beyti, sonra devam ediyor diğer beyit. Arkadaşlar bakalım bu soruyu ne yaptınız? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Evet, 9 Adana diyoruz. Geçelim yani. Sizi kızdırmış olabilir bu soru. 10. sorumuz hangisine değinilmemiştir diyor. Şıklardan bakalım önce. Nesrin edebiyatta ne anlama geldiği, ne anlama geldiği. Yani nesir zaten sanatsal nesir yazılarına inşa, sanatçıların nazmı neden daha çok? Bu kritik kelime arkadaşlar. Yani bu tür sorularda daha çok dendiğinde dikkat ediyorsunuz. Manzumenin hangi koşullarda şiir sayılabileceğine, manzume şiir ilişkisi, eski edebiyatın nazmının daha çok rağbet gördüğünü, eski edebiyatta, evet gerçekte de öyle zaten değil mi? Ama buna değinmek varsa görmekte yarar var arkadaşlar. Şimdi ne anlama geldiği, inşa, daha çok şiir sayılma, daha çok rağbet görmek gibi. Bakalım eski edebiyatta rağbet görmek, ikisini ayırmak lazım arkadaşlar. İkisi çok kritik, C ve E. Yani oraya bir tüyo gönderme yapalım. Öğretici eserlerde genellikle iki ifade şeklinin kullanıldığı görülmekte. Bunlardan birincisi günümüz Türkçesi düz yazı olarak karşılanan nesir. Yani nesrin ne anlama geldiği üzerine bir çalışma var. Sonra inşayı anlatmış. Sanatçının nazmı neden daha çok tercih ettiği. Şöyle sanatçı ve nazım üzerinden bir bakalım. Şöyle tarıyorum. Sanatçı, Evet, şöyle görebildik mi? Ancak bir manzume şiir denemesi için sanat değeri taşıması. Şimdi denilebilmesi için ne var? Hemen direkt D'ye gitti buradan <laughs> yanından. Çünkü klasik edebiyatımızda nitelik niceliği bakımından nazm-ı nesre hemen her dönemde üstün görülmüş. E de gitti. Klasik edebiyatı eski edebiyat arkadaşlar. C'yi göremedik. Sanatçı ve daha çok tercih etmek yok. 10 Ceyhan doğru cevabımız. 11. soru arkadaşlar. Bakıyoruz. Edebi akımlardan hangisine özgü özellikler ağır basmakta? Ve bir tren durdu. En önde karnında su ve kömür taşıyan bir çekici. Arkasında meyveler, hayvanlar ve eşya taşıyan vagonlar. Birkaç insan vardı trenin içinde. Sürücü, ateşleyici, işaretçi. Birkaç vagonun kapısı açıldı. Kalaslar taşındı. Atlar, camızlar, inekler üzerinden yürütüldü. Şimdi gördüğünü anlatmış. Gördüğünü anlatmış. Gözlemci bir bakış açısı var. Gerçekçi bir gözlem var arkadaşlar. Romantizm yok, sembolizm yok, sürrealizm yok, akıl, sağduyu vesaire. Bununla ilgili bir şey yok. Seçkin, yüksek zümre, bu da yok. Yani gözlem var. Gerçekçilik var. 11 B şıkkı arkadaşlar. Ona özgü nitelikler ağır basmıştır. 12. sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere hangileri gelecek? Hangisi gelecek? Rübab-ı Şikeste, yani Tevfik Fikret arkadaşlar. Hiç uzatmayalım değil mi? Tevfik Fikret. Zaten siz de aynısını yaptınız. Pardon, hızlı gidiyor. 13. sorumuza geldik. Bu şiir içerik ve biçim olarak söz dağarcığı bakımından değerlendirildiğinde hangisiyle örtüşmektedir? Şimdi çözülen bir demetten indiler birer birer, bırak yorgun başları bu taşlarda uyusun, tutuşmuş ruhlarına bir damla gözyaşı sun, bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Sebil ve Güvercinler şiiri kimin arkadaşlar? Cahit Sıtkı'nın kankası olan kimdi? Ziya Osman Saba'nın şiiri bu. Saf şiir anlayışını temsil ediyor. Saf şiir. Garip olsa serbest olacak. Toplumsal problemler olacak. İkinci yeni çok daha ağır bir dil olacak. Hisar Anadolu milliyetçilik olacak. Saf şiir anlayışı var. Ziya Osman Saba, A şıkkımız saf şiir. Evet, hep söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum, netlerinizi bekliyorum. Bakalım ne tür bir algı oluşuyor zihninizde.
Yine EBA'nın dışında denemeler de yayınlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerin isteği doğrultusunda, rağbeti doğrultusunda deneme yayımlamayı da şekillendireceğim. EBA hocam devam etsin çok iyi olur diyenleriniz olabilir. Hocam arada bir diğer denemelerinizden de bekliyoruz diyenler olabilir. Şu son zamanımızı, sınava yaklaşmış şurada ne kadar yaklaşık 1,5 aya yakın bir zamanımız var. Sizlerle en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bilgi yarışmaları devam edecek. İnşallah başlatacağız daha doğrusu, sonra devam etsin. Artı belki bir genel son tekrar da düşünebilirim. Sınavda çıkma ihtimali yüksek konulardan 1-2 seans şeklinde canlı yayın son tekrarda yapabiliriz. Ben ona inanıyorum. Yani çok sürpriz gelmeyecek bazı sorular. Size çok tanıdık gelecek. Özellikle kanalımız tabii çok yeni bir kanal. Takip eden arkadaşlarımız var. Çözülen sorular sınavda benim açıklamalarımla inşallah sizin aklınızda olacak, gelecek. Öyle bir his var içimde. Yani yorumlar, açıklamalar birebir sınavda size yardımcı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama şunu da unutmayın. ÖSYM'nin bir ya da iki tane yoruma dayalı, paragraftan edebiyata dönük soruları var. Onlara çok dikkatli olmanız lazım. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, 14. sorumuz arkadaşlar. Yaşayıp ölmek, aşk ve avarelik üstüne şiirler. Karga ile tilki, aşağı yukarı karga ile tilki. Özellikle yaşayıp ölmek, aşk ve avarelik üzerine şiirler deyince garipçelerden kim gelecek akla arkadaşlar? Oktay Rifat'ın adı gelecek. Evet, Oktay Rifat. 14 Adana geçiyoruz. 15. sorumuz. Evet, 15. soru. Sözü edilen şair hangisi? Bu biraz mesela zor bir soru kategorisine girebilir. Kuş Tufanı önemli. Oradan belki çıkartabilirsiniz. Başka ne olabilir? Çıkartabileceğiniz yerleri söyleyeyim ben. İkinci yeni ustaları ve büyüklerinden edindiği keyifle tüttürmüştür yöntemini. Gazetede muhabirlik olmaz. Bütün şiirlerine yetiştiği, geliştiği yöreyi, toprak parçasını anlatıyor. O zaman arkadaşlar buradan bir yorum yapabilirsiniz. Evet, o yorumu yaptığımızda Kuş Tufanı arkadaşlar kimin eseri? Yani teknik bir bilgi ezberlemeniz lazım. Refik Durbaş'ın eseri. 15 Ceyhan. Geçiyoruz 16. sorumuz.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi? Şimdi şöyle bakalım. Önemli olan yazılan metnin şiir olarak her zaman geçerliliğini koruması. Biçim nasıl olursa olsun bir metin kendi içeriğindeki ritmiyle, sesiyle yarattığı etkili şiirselse mesele yok. O zaman şiirin sesini koruması bir defa önemli. Şiirin ahengi, sesi koruması önemli. Parçaya bakalım biraz da. Günümüzde yazılan serbest şiirde biçim belli ölçülere bağlı olmaksızın her şaire özgü. Tamam. Şiirin biçimi önem sıralamasında sonlarda gelen unsurlardandır. Biçim daha önde gelir. Sonlarda gelen unsurlardandır. Biçem, üslup daha önde gelir. Önemli olan yazılan metnin şiir olarak her zaman geçerliliğini koruması. Antik dönemlerden beri biçimi ne olursa olsun günümüze kalan şiirlere bakalım. Biçim şekil demek arkadaşlar. Yani gazel mi, kaside mi vesaire hani. Ama onun üslubu daha önemli. O zaman şıklara baktığımızda hangisinde bu özellikler, bu açıklamalar var? İç ahengini sağlayan bir şiir biçime önem vermeden, evet yani üslup, iç ahenk, yani gazel, kaside ne yazarsan yaz fark etmiyor. Oradan cevap çıkabilir arkadaşlar. 16 Denizli. Evet, 17. soruya bakıyoruz. 17. soru. Boş bırakılan yere düz yazı türlerinden hangisi getirilmelidir? Şimdi burada da bir şey var arkadaşlar. Yazarın orijinal fikirlerini ve yorumlarını ihtiva eder. Yazara ait, yazara özgü. Bakın yazara özgü diyelim buraya. Yazara özgü. Konu yazarın tercih ettiği bir derinlik ve ciddiyet içinde. Ne kadar istiyorsa o kadar. Bu türün yazarı geniş bir bilgiye ve genel kültüre sahip genelde. Okuyucuların konu ve kavramlar üzerinde farklı yönlerde düşünme sürecine girmesi, yazara bağlı veya ondan bağımsız fikir üretmesi bu türün teknik yapısı ve anlaşılması için çok önemli. Arkadaşlar bu özellikler Bursa'daki özelliklerle alakalı. Burada aklıma gelen bir şey söyleyeyim. Şimdi ikinci dönem konuları tartışmalı, hangileri çıkacak çıkmayacak. Deneme konusu çıkmayacak arkadaşlar. Söylev konusu çıkmayacak. Onlar net olan bilgiler. O zaman yani bu soru evet burada var ama sınavda çıkacak bir konu değil. Onu da ben söylemiş olayım. Yani ama EBA'nın koyduğu bir sınav soru, ne yapalım? Biz de onu kullandık. Gözden kaçmış olabilir. 18. sorumuz, pardon. Hangisi söylenemez? Oğuz Kağan destanından alınan parça ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi gerçek ve hayali öge. Önce şıklara bakıyoruz. Öyküleyici, olağanüstü, kahramanın iç dünyası, benzetmelerde tabiat unsurları. Evet. Şimdi Şunu söyleyeyim. Gerçek ve hayal ögeler destanlarda var zaten. Bir olay anlatıyoruz zaten. Olağanüstülükler var zaten. İç dünya, psikoloji arkadaşlar. Yani bireyin iç dünyasına esas alan romanlarda olur. Şöyle metni okuduğunuzda herhangi öyle bir iç dünya göremiyorsunuz. Psikolojik durum yok. Genellikle gözlemci bir bakış açısı, olayların olağanüstü, hayali unsurlarla bezeli, gerçekle olağanüstünün iç içe olduğu metinler şeklinde görüyorsunuz. Dolayısıyla D şıkkımız doğru olacak arkadaşlar. 19. sorumuz. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Sami Paşazade Sezai ve Halit Ziya ile belli bir noktaya gelen hikayeciliğimiz onun hikayesiyle zenginlik kazanmış. Sırayı da gözettiğimizde o günün şartlarını realist anlayışı, gözlemi gözettiğimizde, klasik hikaye anlayışını gözettiğimizde Ömer Seyfettin buna daha yakışan bir yazar. Yani Refik Halit daha sonra Reşat Nuri, evet onlar romanlarıyla biraz daha zaten önde. Geçiyoruz. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Namık Kemal İntibah, evet kötü karakterli kadın var. Geçelim. İlköy romanı Karabük Nabizade gitti. Tarihi roman Cezmi, bu da gitti arkadaşlar. Ahmet Mithat ile Meddah hikaye arasında bir yakınlık. Anlatı tekniği var. Öğretici, yani öğretici derken bilgi veren açıklamalar, o da gitti. Şimdi Nabizade Nazım romantizm değil arkadaşlar, naturalizm. Onu da elemiş olduk. Geçelim. 21. Sorumuz. Bu parçada anlatılanları soruyor. Anlatılanların geçtiği roman yazarı. Tevfik Rabia. Arkadaşlar direkt Halide Edip adı var. Yani upuzun bir bilgi ama bu ismi verdiği anda zaten soru kendini bize hemen çözdürmüş oluyor. 21 Bursa doğru cevap. 22 Cengiz Han'ın Bisikleti adlı oyun. Bunu biliyorsanız eğer bu soruyu hemen yaparsınız. Çünkü diğer türlü açıklamalardan bir şey çıkmaz. Biz Cengiz Han'ın bisikletinin Refik Erduran'a ait olduğunu bilmek zorundayız. 22 Ceyhan. 23. sorumuz. Sözü edilen şair Ahmet Kutsi Tecer edebiyatımıza kazandırdıysa sonra ne var başka? Zaten cevap çıkıyor. Sivas, Sivas diyorsa, Aşıklar Bayramı diyorsa o zaman arkadaşlar Aşık Veysel Şatıroğlu olacak. 23 Edirne.
24. sorumuz, verilen yazar eser eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık var? Batı edebiyatı yavaş yavaş gündeme girmişti. Bakalım arkadaşlar 24'te Vadeki Zambak Balzac, İki Şehrin Hikayesi Dickens, Steinbeck, Karamazov Kardeşler, Tolstoy'un değil Dostoyevski'nin arkadaşlar 24 Denizli. Evet, bir denemeyi daha sizlerle bitirdik arkadaşlar. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeye devam ediniz. İyi çalışmalar, başarılar.